Ben Süleyman Aydın, Yozgat'ın Akdağmadeni Yeni Yapan köyündenim. Yaklaşık 5 senedir burada başkan olarak görev yapıyorum. Kermesimiz çok iyi. Çok 5 senedir yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz kermes?
Avusturya Türk Federasyonu'nun bu da bir teşkilatı olarak Selçuklu Teşkilatı'nda. Sizler de başta olmak üzere herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ben Zeynel Çakır, Yozgatlı, Akdağmadeni Yeni Yapan köyünden bu caminin görevlisiyim. Bu teşkilata bir yıldır hizmet etmekteyiz. İşte bu caminin ayakta durabilmesi için böyle etkinlikler düzenlenmekte, şenlikler yapılmakta, kermesler yapılmakta. Bunların geliriyle bu camiler ayakta durmakta. Sizlere de teşekkür ederim. İşte bunlar hep özveri, saygı gayretleriyle, hizmetleriyle bu camiye hizmet etmektedirler. Sabahın erken saatlerinde soğuk, sıcak, yağmur, kış demeden herkes kadınıyla, kızıyla el birliğiyle camilere hizmet etmek için buralardalar.
Öncelikle Avusturya Türk Federasyonu'na çok teşekkür ederim. Bu kermesi böyle yaptığı için. Kermesimiz çok yoğun geçiyor. Allah razı olsun gelenlerden de, gelmeyenlerden de. Ve Türkiye'de bulunan abime hastaymışsın aracılığınızla ona selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Geçmiş olsun. Kayseri'de bulunan oğluma, gelinime selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Ve bütün Yozgat'a, Sarıkaya'da, Deredoğan köyüne selam ediyorum. Ve ayrıca kaynım Erdal'a, Afiyet'e selam ediyorum kucak dolusu.
Yozgat Akdağmadeni Yeni Yapan köyündeki bütün komşularımıza, dadaşlara kucak dolusu selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Kucak dolusu selamlar.
Bütün Yozgatlılara Akdağmadeni'ne, Yeni Yapan köyüne önce başta bir tek babam var orada. Biz buradayız, hepimiz buradayız. Hepsine, konuya, komşuya 7'den 70'e kadar büyüklerle küçüklerin gözlerinde öperim. Türk Federasyonu'na, Selçuklu Camisi'ne de bu organize yapanlara, erkek, kadın hepsine teşekkür ederim. Ben gece burada bekçiliğini yapıyorum. Gündüz de gelip yine çalışıyorum. Çok da mutluyuz, çok da huzurluyuz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Herkese teşekkürler.
İsmim Yıldız Atsız, Yozgat Boğazlıyan Yamaçlı kasabasından herkese bol selam söylüyorum.
Ben de Kırşehirliyim. Kırşehirli Saliye. Bütün Kırşehir'e selam söylerim. Kermes yapıyoruz, bu kadar.
<laughs> Ben Sivaslıyım. Adapazarı'nda oturuyorum. Oradaki abilerim ellerinde öperim. Küçüklerin gözlerinde öperim. Hepsine selamlar. Allah'a emanet olsun. Sivas'takiler kaynanama, kaynlarıma selam ederim. Küçüklerin gözlerinde, büyüklerin ellerinden öperim.
Bütün Adapazarlara, Denizköy'üne, Karasu'ya selam söyleyeyim.
Siz?
Bütün bizi tanıyanlara selam söyleyeyim.
İsim neydi?
Hatice Deniz.
Sizin isim neydi?
Hava Tufan.
Yozgatlıyım.
Neresinden?
Saraykent.
Kimler var orada şu an?
Gelinim var, amcam, dayım var. İzmir'de oturanlarımız var.
Nasıl? Hepimiz çalışıyor Allah'a şükür kermeslerimiz için. Ben Samsunluyum.
Hadi selam söyle kim varsa.
Çocuklarım var, anam babam.
Hepsi Türkiye'deler mi? Yalnız mısın burada? O zaman bak, o zaman ekrana iyice bak ki seni görsünler.
Çok iyiyim hepsi.
Oy kurban olurum ya.
Anneciğim ellerinden öperim. Annem yeni İstanbul'a gitti. Almanya'da oturuyordu.
Hı hı.
İzine gitti. Orada rahatsız ablam var.
Peki sağlıklıyım. İyiyim.
Anneciğim ben çok iyiyim. Ellerinden öperim. Ablalarımın ellerinden öperim. Eniştelerime selam ederim. Bütün Kırımlı köye halkına selam ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hoşça kalın.
Şimdi Erzurum cağ kebabı kesiyor. Erzurum dadaş kebabı, bunun katkısı sade kuzudan yapılır. Bir yiyen pişman, bir yemeyen. <laughs> Tabii. Bunun başlangıcı Erzurum dadaş kebabıdır. Bizim dedelerimiz oradan geldiği için şimdi Yozgat Akdağ Madeni yeni yapan Dadaşlar Köyü'nde bunu devamlı yaparız biz. Şimdi de Viyana'ya, evet. Şimdi Viyana'ya ihtiyaç ettik. Burada her kermeslerde böyle yapıyor. Bir hayır için biz burada parayla çalışmıyoruz. Biz hayır için, amin cümlesine.
Allah kabul etsin diyoruz o zaman. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, Allah razı olsun sizlerden de.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.